Bu arada, bu arada bir konu var arkadaşlar. Ben sizden özür bekliyorum. Şimdi hiç açmak istemediğim bir konu ama günlerce bana Türkiye'de utanmaz Tanju Özcan, ahlaksız Tanju Özcan. Hani meclisteki diyalogumuz vardı ya Hacer Hanım. Ne oldu sonra? Aile mahkemesi bir karar verdi. Sizin kararınızı ortadan kaldırdı. Ne oldu sonra? on beş gün boyunca sesiniz çıkmadı. on beş gün sonra benim hakkımda suç duyurusunda bulundunuz. Hakkımda dava açıldı ve ben beraat ettim. Biliyorsunuz değil mi? Şimdi aile mahkemesi beni aklamış. Ben ceza mahkemesinden de beraat etmişim. Peki siz hak iş olarak benim neyimi protesto ettiniz günlerce?
Söylediğiniz söz kabul edilebilir miydi?
Mahkeme diyor ki suç yok burada diyor. Peki şu da var tabii. Benim resmi atılma gerekçem partiden de bu.
Henüz bize mahkeme sonucu gelmedi.
Geldi geldi geçen hafta verildi. Avukatını söylememiştir. Dolayısıyla ben aklandım. Vicdanen de rahatım. Hukuken de rahatım. Bana iftira attığınız için de sizden özür bekliyorum. Bana, bana benden özür dilemezseniz siz ve partilileriniz, o hak işin sarı sendikanın o yetkilileri, hadi sonra dondurma yiyelim, ne güzel başardık diyenler, benden özür dilemezse hakkımı helal etmeyeceğim. Ve size, size ayrıca manevi tazminat davası açacağım.
Ben de size hakkımı helal.
Mane, manevi tazminat davası açacağım. Birleşime de beş dakika ara veriyorum.
Başka konunuz var mı?
Ben bu konuyla ilgili şimdilik hiçbir şey söylemek istiyorum. Müsaade ederseniz.
Buyurun. Hangi konuyla ilgili Hacer Hanım?
Az önce Başkan Bey'in ithamı mahkeme sonucuyla ilgili.
Ee, ba- Başkan Bey, Hacer Hanım şu anda kendisi yok burada.
Olmasın, ben meclise
O zaman şöyle yapalım. Diğer toplantıda siz buyurun. Daha doğru olur. Buyurun.
diğer toplantı derken şu anda
Ha, e, Hacer Hanım, şimdi ben rica ediyorum sizden. Daha sonraki toplantıda açıklamanızı yaparsanız daha iyi olur.
ben şimdi iki çift bir şey söylemek istiyorum. Ben sizden rica ediyorum.
Ben lütfen yerinizden.
Başkanın
Peki o zaman Hacer Hanım bir dahaki toplantıda rica ediyorum. Söz vermiyorum size.
ben e, teşekkür ediyorum Sayın Başkan Vekili, Sayın kıymetli daire müdürlerimiz, kıymetli belediye meclis üyeleri.
Teşekkür ediyorum. Hacer Hanım söz vermedim. Rica ediyorum lütfen.
Lütfen, bu çok önemli bir konu. Eğer sizden birisi olsaydı da bunu haklı görür ve cevap hakkı vermek isterdiniz.
Ee, Hacer Hanım sizi bizi yok.
Başkan Bey'in, Başkan Bey'in lütfen Sayın Başkan.
Uğur Bey, ben müsaade eder misiniz?
Böyle kimin hakkında
Bir, bakın bir şey söyleyeceğim. Kişi burada, muhatap burada değil. İstirham ediyorum.
muhatap burada olsa da muhatabın zaten böyle işlerle derdi olmadığı için olması da çok önemli değil.
Buyurun.
Teşekkür ediyorum.
Hacer Hanım teşekkür ediyorum.
Kıymetli sayın e, meclis üyeleri, Başkan Bey'in bahsettiği konuda hani bizden özür diliyor ya, hepinizin elinizi vicdanınıza koymayı istirham ediyorum.
Buyurun yerinize rica ediyorum.
Eğer bu benim yerime sizin eşiniz, sizin kardeşiniz, kız kardeşiniz, sizin evladınız olsaydı, ben bir anneyim, bir annenin babanın da evladıyım. Burada yapılan terbiyesizliğin karşılığındaki yüzsüzlük ancak bu kadar olurdu.
Hacer Hanım lütfen rica ediyorum. Hacer Hanım buyurun.
Kendisini buradan bir kez daha kınıyorum ve yargı karşısında aklanabilir. Ama Allah huzurunda ne yapacağımızı hep birlikte göreceğiz.
Hacer Hanım buyurun yerinize rica ediyorum.
Bize de ayrıca yargıdan gelen bir karar yok.
Lütfen rica ediyorum Hacer Hanım.
Teşekkür ediyorum. Yüzsüzlüğün bu kadarının çok fazla
Ama Hacer Hanım lütfen rica ediyorum. Buyurun Tahsin.